U dönüşü yapıyoruz arkadaşlar. Evet, yerdeki sarı çizgiyi aracımızın tam ortasına alıyoruz. Evet, kaldır frenden ayağını, debriyajını hafif sal. Aracın önünde kırmızı çizgi kaybolduğu gibi duruyoruz. Debriyaj bırakıyoruz. Evet. Şimdi sola tamamen çeviriyoruz direksiyonumuzu. Kaldır frenden, debriyajını hafif sal. Sol aynanla kapının ara yerinde kırmızı çizgi şu şekilde üçgende denk geldiği gibi duruyorsun. Sağ tamamen çeviriyorsun. Geri vites alıyorsun. Kaldır frenden ayağını, debriyajını hafif sal. Sol camın orta yerine dubbamız denk geldiği gibi duruyorsun. Evet. Sola tamamen çeviriyorsun. Birinci vitesi alıyorsun. Kaldırıyorsun frenden ayağını, debriyajını hafif salıyorsun. Dubayı ve kırmızı çizgiye dokunmadan gidiyoruz.